Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomide iyimser açıklamaları yatırımcıların yüzünü güldürdü. Altın fiyatlarında yaşanan rekor sonrasında yatırımcılar altın fiyatlarının güne nasıl başladığını arama motorlarında araştırıyor. Altın piyasasında son durum yatırımcılar tarafından yakından takip ediliyor. Haftanın dördüncü işlem gününde 22 ayar bilezik, Cumhuriyet tam, yarım, çeyrek, ons altın 22 ve 24 ayar gram altın fiyatları merak ediliyor. Peki güncel altın fiyatları ne kadar ve altında süreç ne olur? Yeni ay ile birlikte altın fiyatını İzmitli Sarraf'tan dinliyoruz. Evet, şu an altının fiyatı nedir?
Altında genel olarak bir yükseliş gene devam ediyor ve beklentimizin üzerinde daha da yükseleceği konusunda bilgilerimiz var. Şu an külçe altın 5340 seviyelerinde. İki gün evveline göre 100 lira bir yükseliş oldu gene. Yani aslında halkımıza gene söylüyoruz, altın en iyi limandır. Yani alınması için en iyi limanlardan bir tanesi ve şu an alım fırsatı veriyor. Hedef 6000-6500 hedefi var yıl sonuna.
Şu an bir düşme var mı altında?
Düşmedi yani küçük böyle 5 lira 10 lira bir geri gelişler yapıyor ama tekrar 30-40 lira bir yükselişler yapıyor.
Şu an gram altının fiyatı ne kadar?
5340 lira. 5340 lira.
Alacaklara ne önerirsiniz peki?
Altın. Altından şaşmasınlar hiçbir zaman.
Şu an almaları nasıl olur sizce?
Yani insanlarda aslında yükseldi bir düşüş olur mu diye bir beklenti var ama hiçbir zaman altında yani 5 lira 10 lira bir düşüşü düşüş olarak görmesinler, zarar ettiğimi görmesinler. Altını alıp amacı zaten yatırım olarak saklayacaklar. Yani 10 lira düşse de gene 80 lira, 100 lira, 500 lira üstüne koyar.
Şu an tahmini ilerleyen günlerde ne gibi durum var? Yükselir mi, düşer mi?
Yükselir.
Yükselir diyor.
Yükselir. Düşüşü hiç beklenti yok yani.
Şu an talep nasıl peki?
Sarrafi olarak zaten gram altın ve çeyrek altın, gram altın bunlarda rağbet fazla şu an.